Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Alan Wake 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son Luna Park'a gelmiştik ve kahve dükkanı mıydı neydi her neyse işte oraya bulmuştuk. Etrafı bir kolaçan etmiştik, bakınmıştık etmiştik. Şimdi şuradaki şifreyi çözmeye başlayacağız. Şifre ne diyordu? Şimdi diyor ki tamam. Bunu bir geçtik. Bir dakika. Şurada bir kağıt vardı. Aynen bu. Ne diyordu? Bir geyik iyiliğine daha ihtiyacım var. Moka'nın durumu gayet iyiydi. Hatta parlak bir veteriner raporu bile vardı ve sonra bam kalp krizi olduğunu söylediler. Seni suçlamıyorum. Belki de sadece kalbi kötüydü. Çocuklara Moka'nın küçük bir tatile çıkacağını söylüyoruz ama devamlılığı sağlamak için en kısa zamanda yardımınıza ihtiyacımız var. Stoklarınızda başka var mı? Şimdiden teşekkürler İlmo. Hey İlmo, dikkat et, çocuğunun hediyelik pukolardan birini gözüne sokmasıyla ilgili bir ebeveynden öfkeli bir mesaj, sesli mesaj da aldım. Kahve temalı bir eğlence parklarda çocuklara plastik bıçak satmak kimin fikriydi zaten, tamam. Falan filan. Şimdi şu yazı önemliydi. Kasanın şifresini neden değiştirdin yine? Gözcü, tamirci, tedarikçi olduğunu sanıyordum. Seni kim incitti? Neden bu kadar paranoyaksın Jaku? Sakin ol. Bu çok kolay. İzleyici, gözcü, temizleyici. Gördün mü? Roket bilimi değil. İzleyici, gözcü, temizlikçi. Şimdi abi şurada bir liste var. Bak şimdi. Kayıp ve buluntu. Bakım. Sürüş operatörü. Güvenlik. İzleyici, gözcü, temizleyici. Hediye dükkanı. Hizmetli janitör. Bak. Temizleyici son 6. Bakıcı, İzleyici, gözcü, temizlikçi. Park gezintisi, imtiyaz standı. Ha. Kayıp ve buluntu acaba izleyici mi? 167 olmasın? 168 park gezinti. Dur bakayım, 168 mi? Değil. Bir daha bir bakalım. Şimdi burayı çözmemiz lazım. Bakım. Kayıp ve buluntu. Sürüş operatörü. Bakıcı. İzleyici, gözcü, temizlikçi. İzleyici, gözcü, temizlikçi. İmtiyaz standı. Abi bu kesin bak, bu hizmetli 6 temizlikçidir. İzleyici, gözcü, temizlikçi. Ha bir dakika. İzleyici, gözcü, temizlikçi. 146 mı acaba? Gözcü bu olsa izleyici, kayıp ve buluntu mu acaba?
146. Bir de onu deneyelim. 146. Bu! Doğru.
The keys to my trailer.
Heh.
Now to find the clicker and the cult.
Tamam. Şimdi karavana gidebiliriz artık. O sıkıntı değil. Yalnız şöyle bir sıkıntı var. Dava panosuna girmemiz lazım. Davalarla ilgili gelişmeler var.
I already got all this.
Tamam. Şimdi abicim. Ne oldu? İlmo yaratıcı olmayı seviyor. Hediyelik eşya dükkanındaki ipuçlarına göre güvenlik kombinasyonu. Cevap hediye dükkanında bir yerde. Bu ve tamam. Bu tamam. Bir dakika. Dava panosu. Davalar. Ağaç tarikatı. Haydi. Gene bu ölen adam. Tarikatın hedefi. Değil. Bu işin içinde kim var?
Nope.
Değil. Değil. Yazmak ritüelin bir parçası. Kalbinin olması gereken yerde bir sayfa kayıp, kalbin üzerine dövme yapılmış bir metin tesadüf olamaz. Diğer Taken'larda garip konuşuyorlardı. Sayfalar açıkça birbirine bağlı ama nasıl? Şimdi şunu bir değiştirelim. Heh. Haritaya bir dönelim. Şimdi biz buradayız. Hediye dükkanından kahve dükkanına. Biz nereye gideceğiz peki? Karavana. Bir dakika. Karavan parkına. O zaman buradan dümdüz aşağı ineceğiz. Güzel. Şu ışığın olduğu yerde ne var? Bir gidip bakalım bakalım. Aha! Kilit. Bu ne diyor? Gülümsemenin ardında ne saklanıyor? Abi biz tornavida ile açmıştık bunu. Nasıl ya? Niye açmıyor ki bununla?
Neyse. Niye açmıyor ki? Öteki kilidi kırmıştık. Şimdi şurada bir dur bakayım. Yanlış yer. Harita. Tamam. Heh. Abi düz aşağı gideceğiz. Şuradan. Buranın işini bitirmiştim diye hatırlıyorum ben. Dur, burası değil. Yolları karıştırdık. Hı. The Percolator Fresh Pot Gift. Buradan da değil. Yukarı çık. Şu şeylere bakmamız lazım. The Espresso Express. Tamam. Şimdi biz yolumuza devam edebilmek için nereden gideceğiz abi? The Percolator. Bir dakika. Ne oldu lan? Şurada bir duralım.
Arkadaş yönümü şaşırdım ya. Şimdi biz bunu aldık da. Şuradan çıkacağız mı abi? Şimdi buradan bir çıkalım. Şuraya bir gir. Heh. Bir kaydı al. Şimdi abi. Biz buradayız. Evet. Peki buraya gitmenin yolu neresi? Şu yolları bir açar mısın bana? Bir yolları görelim. Bak buradan bir yol var. Buradan böyle gidersek buraya bağlanıyor. Heh. Demek ki o kutunun olduğu yere gideceğiz. Tamam, buradan buraya doğru bir yolumuz var. Tamam. Yani her türlü içeriden gideceğiz demektir bu. Biz şu an buradayız. Buradan gitmek için buradan. Şu çıkışı bulmak için de ya kahve dünyasının oradan çıkacağız, gideceğiz. Aynen. Ya bir şekilde yolu bulmamız lazım. Tamam. Tamam, kaydı aldık. Şimdi kahve dükkanını bulmamız lazım değil mi? Ne diyor? Tamam. Tamam. The Espresso Express. Tamam, buradan. Buradan. Bak buradan mı? Ha. Şimdi buradan herhalde. Bir bakayım. Evet abi. Tamam. Yol buradan. Yo. Bir dakika, değil. Şu kapıdan mı? Evet.
Can't be opened on this side.
Bu taraftan açılamaz. Kitli. Çok güzel. Bu taraf kilitli. Diğer bir yol kahve dünyası. Burası değil. O zaman abi Fresh Pot Gift Shop değil. The Percolor Espresso Express. Tamam.
Aha. The exit. Tamam, buradan. Çok şükür. Abi yolu bulabildik. Sonunda. Tamam. Şimdi buradan sağ mı sol mu? Ona bir bakalım. Şimdi. Şu harita neden geç yükleniyor çözemedim. Abi sağdan devam edip aşağı ineceğiz. Tamam. Doğru yolda mıyız? Değiliz. Ha, Calavera değil şurasıymış. Pardon. Şu yol. Evet, burası. Büyük ihtimalle burası. Hemen bakıyoruz. Evet, doğru.
The page said I'd run into a cultist here. On your toes, Saga.
Gir içeri. Hoppa, güzel. Abi yap hızlı kaydını. Heh. Ayakkabı kutusu boş. Sıkıntı değil. Şurayı aç. Heh. Ver o pili. Çok güzel. Tamam. Hızlı kaydımızı aldık. Tamam. Burada bir karavancıya rastlayacağımızı söyledi.
Mayor Setter is not afraid of the rough questions.
Belediye başkanı Setter zor sorularda. Haydi bakalım. Aha.
It's in the rain.
Bu ne oğlum? Kafaya bak ha.
Must not drink the water or take a bath ever again. Moonshine. Only drink the moonshine, brother.
Oo, abiler pilot olmuş.
Don't look like cultists.
Dayılar pilot olmuş, pilot.
That's not helping.
Hmm?
I don't feel like myself. Don't know how to fight it. We're too old now.
Excuse me.
Oh.
I'm looking for the Anderson trailer.
What? Sweetie pie, right on time. Like we were just saying, it's not true. The lies to hurt you and make you weak. Don't believe a word. They believe because deep down, they want to be told what to think.
Dayı hayırdır ya? Çok tehlikeli duruyorsunuz.
We're different. Rebels! You must stop it before it turns real. Don't be part of the story. Make the story.
Ha, bunlar tarikata karşılar.
Stop it!
These old drunks don't seem affected by the horror story like the other locals are. Do they know what's happening here? How do you know about the story?
Same as you, of course, sweetie pie. We are family. The Andersons. Vikings. Gods. It's so good to finally see you, Saga. I am your great uncle Odin. And this is your long-lost mortified Thor.
Bunlar kafayı sıyırmış abi.
Sarasota. He is your grandfather, and I am the All-Father. <laughs>
Bu arada evet, konuşmalar geriden geliyor. Altyazılar ileriden.
Just as crazy as everyone else.
Neyse, bunlar zararlı değil.
I need to stay focused. I need to check out the trailer.
Şimdi dava panosuna bir girelim. Davalar. Gerçek ve kurgu. Water'daki hayatım değil mi? Değil. Heh. Hangileri yanlış? Hangileri eğer varsa gerçek? Thor Odin ile bağlantı. Yani hikaye şimdi bana kaçık akrabalarımı veriyor. Yine de bu adamlar bir tuhaflık. Evet. Anneme ne zaman evi ya da ailesi hakkında soru sorsam çenesini kapatırdı. Büyük annem ve büyük babamın kim olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Haydi. Anderson 2 işte.
Burada tehlike yok demek ki.
Reeks of booze.
İçki kokuyor.
Addressed to me. From years ago. Wake was right. The horror story is changing reality. Not just people's memories.
Çeki şu adrese ödeyin. Saga Anderson, 6 Water Deniz Feneri, Karavan Park, May on Unit 2 demiş. Bir de bir şey daha var. Şu ne?
This card has Mom's handwriting.
Küçük bir kuş bana bugünün senin doğum günün olduğunu söyledi.
Everything here reminds me of Logan.
Logan'ı anlatıyor.
This could be her room. My newfound relatives. Cozy with the cult tree.
Ayda!
And that's the clicker. In the hands of the cult, just like the page promised. Carlivala Knights. That's the motorcycle club the Koskela brothers are in. I'll take Odin and Tor up on their offer and visit their nursing home, right after I find this biker workshop.
Yerel kız boğuldu. Nasıl yani?
No. It's not true. It's just a fucking story. It's not true. Logan's back home. She's fine. Fuck. She's at school. David, I'm in the story and it's coming true. Wake said Scratch would try and hurt me with the horror story. But he said there's still time to stop this. That he can stop this with a clicker.
Hey, this is David. Leave a message.
David? Is Logan okay? Call me back as soon...
Hayda!
Mulligan? What the fuck? Hey!
Stay where you are. Mulligan is a cultist? What the fuck is going on here?
Ayda. Bir dakika şimdi. İlk önce dava panosuna bir girelim abi.
No, that is not going on the board.
Evet. Ağaç tarikatı. Thor ve Odin. Onu da...
Yes.
Evet. Thor ve Odin ağaç tarikatı ile dost oldukları açık. Kesin olarak üye değiller. Abi. Nereye gitti bu herif?
Thornton too? God damn it. And now they're all taken?
Uy, çok korktum. Çok korktum. Ne oluyor oğlum? Abi nereye gitti bu herif ya? Tarikatçıyı takip et. Bir dakika. Gençler, ben burada kalıyorum acaba. Yani böyle bir şey olamaz ya. Ne oldu abi? Tarikatçıyı takip edeceğiz de ne olacak? Yani ben acayip sapıttım şu an. Bir anda işler karıştı. Yani ne oluyoruz abi? Ne oluyoruz? İnanılmaz. Burada kalıyoruz. Buradan devam edeceğiz. Umarım keyif almışsınızdır. Yani karavan parkında acayip işler oldu. Daha neler olacak ben de çok merak ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı ve aynı zamanda bildirim çanına basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.